Geçit yaklaşık 30 derecelik açıyla eğimliydi ve yerçekimine karşı mücadele etmek zorundaydı. Oğullarına ayaklarından tutup çekmelerini söyledi ama başaramadılar. Thomas, mağaradaki diğer yetişkin Hank'i çağırmalarını istedi. Bir süre sonra Hank, Thomas'ı tek başlarına kurtaramayacaklarını anladı. Çünkü Thomas kayarken vücudunun bazı taşları yerinden oynattığını ve vücudunu sıkıştırdığını söyledi. Onu çekmeye çalıştıklarında taşlar onu daha da sıkıştırıyordu. Hank mağaradan çıktı ve yardım çağırdı. Olay yerine gelen kurtarma uzmanları ve polis incelemesinde bu dar alana sadece bir kişi sığdığı için önce halat bağlayıp çekmeyi denediler. Fakat bu işe yaramadı. Daha sonra taşları kırmak için çeşitli aletler kullansalar da alan çok dar olduğundan çok küçük ilerlemeler sağladı. Saatler ilerledikçe Thomas'ın durumu kötüye gidiyordu. Açlık, susuzluk ve hipotermi tehlikesi baş göstermeye başladı. Kurtarma ekipleri ona su ve yiyecek ulaştırmak için diğer tarafı denedi. Ama o kadar dardı ki en küçük mağaracı bile belli bir yere kadar ilerleyebildi. Ona erzak ulaştırmak imkansız gibi görünüyordu. Bu yüzden kurtarıcılar hızlı olmaları ve farklı bir yöntem bulmaları gerekiyordu. Geçen bir günün ardından sıkıştığı yere üstten kazı yapmaya başladılar.